Eyvallah, sağ ol.
Bir şey ye de
İştahım yok.
iştahlı ye demedim. Ölüm orucuna girme dedim.
Haşmet Façalı. Ziyaretçim var.
Beklediğimiz haber geldi demek ki.
Ne haber geldi bilmem ama senin beklediğin haber değil Haşmet.
Anladım Hızır, anladım. Sen şimdi onlara bir şey yapmayın diye tembih ettin de. Bahsettiğimiz adam Behzat. Tufan eğer laflarımı eksiksiz olarak bildirdiyse gereğini yapmıştır.
Başefendi, bir telefon görüşmesi yapmak istedim de bir ilgilenirsen sevinirim.
Haşmet'i görüşmeye götüreyim. Sonra haber veririm.
Eyvallah. Ulan İlyas, sen de benim sözümü bu Behzat'a yere düşürtürsen senden reis meis olmaz.
Mahpus ziyareti bir ömür boyu unutulmaz. Sen de beni unutma diye geleyim dedim.
Seni asla unutmayacağım Zeki. Asla unutmayacağım seni.
Niye? Oğlunun infazına sebep oldum diye mi? Belli ki dışarıda olanlardan haberin yok. Vay façalı dayı vay. Bu hallere düşecek adam mıydın sen? Dışarıda seni takan yok. İçeride seni takan yok.
Zeki, ne diyeceksen de.
Hızır abim babalık yapmış sana dışarıda. Oğlunu ölümden kurtarmış. O pısırık kardeşin de İlyas'ın iti olmuş.
Niye geldin lan sen buraya?
Sana bir güzellik yapmaya geldim. Belli ki içeride de dışarıda da sözünü geçireceğin kimse kalmamış. Sana son bir dostluk yapayım. Dışarıda fermanımı mı öldürmemi istersin? İçeride seni mi öldürmemi istersin? Hani diyorduk ki eskiden, öyle diyeyim. Emrindeyim façalı dayı.
Ne demek toplantıdaydık Tufan? Konuyu masaya niye götürüyorsunuz? Kim götürdü? Tövbe tövbe. Herkes toplantıda mıydı peki? Bu Haşmet'e ziyaretçi gelmiş. Siz yeni ayrıldıysanız kim geldi o zaman? Tamam. Ben seni ararım. Haşmet!
Haşmet'e biri görüşe gelmiş. Eğer Tahsin sizinleyse kimdir bu adama ziyarete gelen diye sordu.
Kim abimle görüşecekmiş ya?
Ya dün Ömür bu Ferman yüzünden kendini kötü hissediyordu. Acaba diyorum hani o gitmiş bitmiş olmasın?
Gidemez. Benim haberim olmadan Ömür hiçbir yere gidemez.
He Behzat he, sensin. Sensin. Kimse senden habersiz hiçbir şey yapamaz. Ama acaba diyorum gene de bir arasan mı?
Ya şimdi benim içimden bir şey geçiyor ama o kadar saçma bir şey olmamıştır herhalde.
Neymiş o Boran? Saçmaysa bana söyle.
Ya bu Zeki Sivri böyle bir şey yapmış olmasın?
Ha, Şahin aray.
Hoparlörü aç, ben sesinden anlarım.
Hayırlı haberlerin olsun Şahin Ağa.
Umalım öyle olsun. Cezaevinde bir isyan haberi aldım. Duyduğuma göre Sivriler bizimkilere saldırmışlar.
Akıbet nedir?
Hastaneye sevk var. Ama listede bizimkiler yok.
Bu arada bir duyumum da Zeki Sivri'nin cezaevinde görüldüğü.
Ulan Zeko. Ulan sen nasıl can vereceksin Zeko?
O kısmını ben bilmiyorum. Selametle.
Tufan abi, Alparslan'ın dediğini yapmaktan başka bir çaremiz kalmadı. Bunlar saldırmaya başladılar. Biz de artık duramayız.
Durmayacağız zaten İlyas. Alparslan, iş sende. Senden haber bekliyoruz.